Başkanım Allah razı olsun. Az önce Hızır yapmış, Hızır yaklaştırarak az önce bir program yaptı orada da değişir o.
Ha? Evet, öbür, öbür tarafta da askıyı başında planlamamışız. Sonra köşede.
Şimdi Allah'ın dinine, İslam dinine, Kur'an'a hizmet eden bir Müslümanın sırtı yere gelmez. Bunlar ayet ve hadislerin ortak bize vermiş olduğu mesajlar. Kim Allah'ın dinine, onun Kur'an'ına hizmet ediyorsa Allah o kulunu dünya ve ahirette mamur eyler, sırtını yere getirmez. Ben onun için e, başta Sayın Başkanımıza ve çalışma kadrosuna, belediyemizin ekibine, hepsine gönülden şu anda hissiyatımı anlayamazsınız. Heyecanla dua ediyoruz ve dua ettiriyorum her gördüğümde. Allah razı olsun diyorum. Gerçekten şu manzara mükemmel bir manzara. Mükemmel manzara. Abdesthanesi, lavaboları, tuvaletleri, efendim bebek bakım yeri, efendim onun dışındaki diğer engelli tuvalet, her şey birinci sınıf olmuş. Tek kelimeyle birinci sınıf olmuş. Her türlü hazırlığında, yasal çalışmasında, zikren, fikren, daha sonra hayata geçirilmesinde, maddi ve manevi çalışmasında kimlerin emeği geçmişse Ya Rabbi hepsinden razı olman için dua ediyor. Dualarımızı kabul eyle Ya Rabbel Alemin. Bu hayırlı hizmetlerinin kıyamete kadar bu necip millet tarafından, bu şerefli millet tarafından yapılmasını, devam etmesini nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Rıza lillahi Teala'l Fatiha. Allah hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Emin Hocam, sen böyle sana teslim oluyor anahtar.
Evet.
Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Anahtarımızı hocamıza teslim ettik. Biz buraya bir eleman göndereceğiz hocam. İnşallah onlar temizliklerini de bakımlarını da düzenli olarak yapacaklar.
Ben gezdim baktım, çok harika tek kelimeyle.
Ben de ben de gezdim de hocam.
Fotoğraf, e, Ulu Cami'ye doğru geçiyoruz.
İnşallah. Burada gerektiği onu fark ediyoruz. Allah razı olsun. Sonradan çok. Merdivenin altında sonra.
Evet, evet.